Sayın seyirciler, bugün stüdyomuzda kıymetli bir konuk ağırlıyoruz. Ee, uzun yılların e, deneyimli muhabiri e, Kadir Can. Kadir Bey bizimle bugün e, son kitabı Balık Ağlara Takıldı'yı konuşacak. Merhaba, hoş geldiniz Kadir Bey yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ee, sizin tabii korkunç bir birikiminiz var. Bunu fotoğraflarla yansıttığınız e, bir kitap çıkarttınız. Balık Ağlara Takıldı. Ee, balıkçılığın Türkiye'deki aslında sizin fotoğraflarla tanık olduğunuz kırk küsür yılını ve daha öncesinde fotoğraf çekmeden önce de e, yaşadığınız tanıklıkları aktardığınız bir kitap bu. O zaman bizim de size öncelikle nasıl, neredeyse son elli yılı bu balıkçılığın Türkiye'de nasıldı diye sormamız lazım.
Şimdi ben Büyükadalı olduğum için balıkçılığa, yani balıkçılığın içine ilkokula başlamadan girdim. O da bizim yaşadığım şartlardan dolayı oldu. Bizim e, evimiz Büyükada'da e, voli yeri olarak, voli, der, voli yeri derler. Eski ığırıpçılar, ığırıp denir. Iğırıp karadan denize atılan bir ağ şeklidir. E, o zaman motor yok. Beş çift kar, e, kürekçili kayıklar var. Kancabaş kayıklar var. Büyükada'da ünlü bir Horoz Reis var, Alişan Reis var. Onlar Halik Koyu dediğimiz bizim eve çok yakın olan koya sabahleyin erken saatlerde geliyorlar. İlk önce bu ığırıp ağının bir ipi var. O ipi kıyıdaki sağlam ağaçlardan bir tanesine bağlıyorlar ve denize açılıyorlar. İpi ata ata gidiyorlar. İpin uzunluğu aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz metre. Sonra ağa atıyorlar ve tekrar yedi yüz sekiz yüz metre ip bırakarak kıyıya geliyorlar. Ve iki koldan ağı karaya doğru çekmeye başlıyorlar. Bu beş çift kürekçili ufak kayıklarda o ağı çekecek kadar insan yok, tayfa yok. Adadaki işte arabacılar, bakkallar, bekçiler, bahçıvanlar her sabah bu balıkçılara yardım etmeye geliyorlar. Karşılığında da çıkan balıktan bu balık şeylere yardım edenlere e, pay veriyorlar. Bunu da mendil payı deniyor.
Mendil payı.
Mendil payı günlük yiyeceğini karşılıyor yani insanlar o zaman hmm. o balıkla. Benim babam da sabah erken kalkar giderdi onlara yardım etmeye. Ben de giderdim peşinden, kalkardım, giderdim, seyrederdim ne oluyor diye. <laughs> Böyle başladık yani bizim merakımız.
Bu galiba çocukluk yıllarınızdan.
Evet, ilkokula başlamamıştım daha.
Sonra da e, gazeteci olarak balıkçılığı hep gözlemlediniz sonraki yıllarda da.
Evet, yani bir de şöyle bir şey var. Biz adada hep meraklıyız denize, balığa meraklıyız. Ben gazeteciliğe başladığım zaman ilk işim hemen balıkhaneye gitmek oldu. Azapkapı'daydı o zaman balıkhane. Her sabah saat beşte falan kalkıp balıkhanenin yolunu tutuyordum.
E, bayağı da haberler çıkıyordu orada. <laughs> Şimdi bizim için tek bir haber bile çok önemliydi ilk başladığım yıllarda. Onun için ilk, ilk önce sabah beşte oraya, balıkhaneye, oradan çıkıyordum. Hale, sebze meyve hali vardı Eminönü'nde. O da çok hareketli bir yerdi. Oradan gazeteye geliyordum saat yedide sekizde.
Yani haber değeri olan bir iş aslında balıkçılık.
Evet, evet, hala da öyle.
Hala da öyle.
Farkında değiliz yalnız.
Öyle mi?
Evet, yani balıkçılık e, çok önemli bir konu. Bakın, denizi olan bizim gibi Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz gibi denizlere sahili olan bir ülke için balıkçılık çok önemliydi. Ama biz maalesef balıkçılığa yazık ettik. Balıklarımıza ve denizimize yazık ettik.
Evet, işte bu yazık etme sürecini de anlatıyorsunuz kitabınızda.
Evet.
Yani balık ne zaman ağlara takıldı?
Şimdi şöyle başlayayım. Bizim e, denizlerimizde bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar ilkel balıkçılık vardı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında bin üç yüz seksen sayılı su ürünleri sirküleri yayınlandı ve balıkçılara bazı şeyler, haklar tanındı. Gümrük muafiyeti ve krediler. Balıkçılar istedikleri motorları, ağları, balık bulucu cihazları gümrüksüz olarak getirme hakkı. Bir yaptıkları tekneler için kredi. İşte bu getirdikleri şeyler için de kredi verildi. Bizim balıkçılığımız bin dokuz yüz yetmiş birden sonra yavaş yavaş, ilk önce yavaş yavaş, daha sonra çok hızlı bir şekilde ilkel balıkçılıktan elektronik balıkçılığa geçti ve modernize oldu. Yani çağ atladı.
seksenlerle beraber yaşanıyor galiba, değil mi?
Efendim?
seksenlerle beraber yaşanıyor dönüş.
seksenlere kalmadı.
Öyle mi? Daha da öncesi.
yetmiş beş yetmiş beş yani üç dört yıl içinde hızlandı bu iş. Ve müthiş bir yarış başladı balık, balıkçılar arasında. Şimdi, yalnız bu krediler falan verilirken devletin yapmadığı bir şey var. Hiçbir zaman için denizlerimizde ne kadar balık var, hangi tür balık var, stoklarımız ne kadardır? Tür ve stok belirleme çalışması yapılmadı. Böyle bir şey yok. Sonra herhangi bir sınırlama getirme, getirilmedi. Balıkçı teknelerinin boylarına, ağlarının uzunluklarına, ağlarının derinliklerine, balık bulucu cihazların güçlerine hiçbir şey e, sınır konmadı. Ve sınırsız bir av başladı. İlk yıllar o kadar, yani şöyle bir şey var. İlkel balıkçılıktan modern balıkçılığa geçiyorsunuz ve deniz bakir. Öyle bir av var ki, öyle bir balık tutuyorsunuz ki getiriyorsunuz. Balıkhanede salların üzerinde, şeyde, rıhtımda balık duruyor, satılmıyor. Yani her şeyin bir alıcısı var. Arz talep meselesi bu. Satılmıyor. Her gün binlerce kasa balığı denize döküyorsunuz. Bir adam balığı denize döküyor. Ertesi akşam hemen aynı günün akşamı tekrar balığa çıkıyor. Ya bir, bir durun bakalım ya. Değil mi?
Neden peki?
E, yarış var. Müthiş bir yarış var.
Şimdi daha sonraki yıllarda bu modernleşmeye gittikçe bir hız kazandı. Şöyle söyleyeyim, sonarlar. Evvelden bu ilk dönemlerde birçok gemide denizcilerin kullandığı bir e, iskandil dedikleri, sadece denizde e, şeyin, teknenin altını gösteren bir sonarlar var. Bunlar e, teknenin, şimdi ilkel balıkçılıkta şöyle, onu anlatayım ilk önce. Balığı bulmak için akşam denize çıkıyorsunuz. Ay karanlığı diye bir olay var. Ayın doğmadan önce ve battıktan sonraki süreci ne ay karanlığı deniyor. Bu ay karanlığında denizde yakamoz oluşur. Yani denizde elinizi soktuğunuz zaman böyle pırıl pırıl altın gibi olur eliniz. Salladığınız zaman filan. Yani bir şey, bu yakamoz o denizin üzerindeki pırıltı değildir. Yanlış bilenler var. Yakamoz denizin içinde fosfor olayı gibi bir olaydır. Şimdi balık sürüleri bu ay karanlığı, karanlıkta merada dolaşan bütün balık sürüleri bir araya toplanır. Yani balıkçıların aslında gece balığa çıkmalarının sebeplerinden bir tanesi budur. Balık toplu halde olur. Bir çevirdiğiniz zaman mesela diyelim daha çok balık tutuyorsunuz. Gündüz dağınık vaziyette dolaşan balık gece karanlıkla beraber bir araya toplanır ve küme oluşturur. Şimdi o dönemde tayfalar hep böyle teknelerin baş üstünde denize bakıyorlar. Ellerinde el fenerleri, işte kimi ayaklarından güverteye vuruyor, ses çıkarıyor ki bu toplu olan balığın yakınından geçerken balık harekete geçsin ve yakamoz yapsın. Yani büyük bir balık sürüsüne girdiğiniz zaman, tekneyle beraber gittiğiniz zaman denizin dibi bembeyaz kesiliyor. Ha tamam diyorlar, burada balık var, çeviriyorlar. Balığı görebiliyorlar yani. Balıkçı terimiyle denizin dibi yoğurt gibi oldu derler. Böyle, o balık motorun sesinden, tayfaların yakıp söndürdüğü ışıktan korkup harekete geçince
Hı hı.
bir yakamoz oluşuyor. Yani bir fosfor türü bir şey oluşuyor. Balığı öyle buluyorlar. Bir de
Ama ay karanlığından sonara doğru bir serüven başlıyor galiba.
evet, sonra sonar e, ilk önce deniz, teknenin bulunduğu yeri altını gösteren, aslında o bir derinlik ölçmek için kullanılan bir cihaz. Biz de onu balık bulucu olarak kullanmaya başladılar. Daha sonra teknenin çevresinde bin iki yüz metre, bin beş yüz metre çevresindeki balık sürülerini gösteren sonarlar çıktı. Bu sonarlar Ee, Uluslararası Denizcilik Örgütü tarafından onun bir şeyi var, gücü var. Balıkları rahatsız etmeyecek bir gücü var. elli kilohertz, altmış kilohertz diye bir şeyi var. Ee, bunun balıkları rahatsız etmeyeceğini ve kullanılabileceğini şey yap, tavsiye ediyorlar. Biz de iki bin dört yılına kadar bu sonarları kullandık. iki bin dört yılından sonra iki bin dört yılında bir grup, burada ağ olarak bahsettiğim yani balıkçı grubu Ankara'ya gidiyor, bakanlığa müracaat ediyor. Diyor ki, diyorlar ki bize yirmi kilohertz'e kadar yükseltelim gücü. Böyle bir sonar getiriyorlar. Poyrazköy'de plajda beş bin kişinin denize girdiği bir sırada insanlar üzerinde deniyorlar. Ve diyorlar ki bakın insanlara hiçbir şey olmadı. Düşünebiliyor musunuz? iki bin dört tarihinden itibaren de bu güçlü sonarlar serbest bırakılıyor.
Ve şu anda da serbest mi?
Şu anda da serbest olarak kullanılıyor.
Ve bu e, bunun balıklara bir etkisi var mı yok mu o ayrı bir mesele ama bu kadar belki nasıl diyelim e, birazcık kalleşçe o balığı bulmak değil mi sonardaki e, sorun?
Evet, ben bu bu sonarlar, niçin bu sonarları istiyor balıkçı? on kilometreye kadar mesafedeki balık sürülerini görüyorlar.
Evet.
Fakat şöyle bir şey var. Bu ses dalgası deyip geçmeyin. Ses dalgalarıyla insanların böbreklerindeki taşlar kırılıyor biliyorsunuz.
Evet.
Şimdi Uluslararası Denizcilik Örgütü diyor ki elli kilohertz'e kadar kullanın, balık duymaz, insanlar da duymaz, hiç kimse rahatsız olmaz. Yani bir zararı olmaz. Fakat siz neredeyse askeri gemilerin kullandığı sonarlara gücüne yakın bir sonarı Türkiye'ye getiriyorsunuz. Bu sonarı imal edenler Japonlar, Japonya'da kullanılması yasak. Tavsiye edilen, balıkçılara tavsiye edilen sonarların, Uluslararası Denizcilik Kuruluşu tarafından tavsiye edilen sonarların değeri altı bin dolarla on bin dolar arasında değişiyor. Bu bizim balıkçılarımızın kullandığı sonarların değeri iki yüz bin dolar, üç yüz bin dolar arasında. Bakın müthiş bir fiyat farkı var. Müthiş bir güç farkı var burada. Şimdi gelelim Orkinos olayına. Bizim denizlerimizde, Marmara'da, Boğaz'da, burada Sarayburnu önlerinde oltacılarımız Orkinos yakalarlar. Bu mavi yüzgeçli orkinos, Japonların en sevdiği sushi, işte sashimi denilen yemeklerin çiğ olarak yiyorlar yani. Japonlar burayı bin dokuz yüz seksen dörtte keşfettiler. Onlar da ellerindeki mavi yüzgeçli orkinos haritalarında Marmara'nın adı geçmiyor. Fakat buradan bazı ihracatçılar Fransa'ya, Almanya'ya, bazı ülkelere orkinos ihraç ediyorlar. Orada Japonya'dan gelip de Paris'te veya herhangi bir Avrupa ülkesinde çalışan aşçılar bu balığı keşfediyorlar ve kendi ülkelerine söylüyorlar. Türkiye'den böyle bir balık geliyor diye. Onlar da buraya uzmanlarını gönderiyorlar. Bakıyorlar bu balık tam aradıkları balık. Buradaki balıkçılarla anlaşıyorlar. seksen dörtte müthiş bir katliam başladı. seksen altı seksen yedide de Marmara'da tek bir orkinos kalmadı. Yani böyle
Bitirdiler balığı. Aynı aynı bitirdiler balığı.
evet, orkinosu burada bitirdiler. Bakın uskumru, kılıç, buna benzer birçok balık türü kalmadı yani denizlerimizde. Şimdi bu sene gelelim iki bin on iki yılına. Yani bu kitap bin dokuz yüz yetmiş bir ile iki bin on iki yılının son dakikasına kadar olanları anlatan bir kitaptır. Geçen sene bazı sivil toplum örgütlerinin kampanyalarından sonra adalar ve İzmit çevresinde balık avlamak yasaklandı.
Hı hı. Evet.
yirmi santimden küçük çinekop avlanmak yasaklandı ve yirmi dört metre derinlikten itibaren avlanma serbest bırakıldı. Bunları protesto etmek isteyen balıkçılar bir Eylül'de denize açılmadılar. Yani av sezonu başladığı zaman açılmadılar. Daha sonra ayın on beşine doğru Karadeniz'de palamut akını başladı. Yani palamutun normal seyri. Palamut ilkbaharda lüfer gibi Karadeniz'e çıkar, yumurta atar, yavrusunu yapar ve Eylül'de döner. Boğaz'dan geçip Marmara'dan Ege'ye açılır. Şimdi hava şartları da çok düzgün. Hiç fırtına yok, hiçbir şey yok. Balıkçılar bu direnişlerini bitirip palamutun üstüne yüklendiler. Türkiye'de aşağı yukarı neresinden baksanız beş yüze yakın gırgır takım var. Büyük çaplı gırgır bunlar. Kimisinin boyu elli metrenin üzerinde.
Hı hı.
kırk beş gün süresi içinde benim rakamlarımı, aldığım rakamları söyleyeceğim size. <clears throat> Sadece İstanbul Balıkhanesi'ne gelen palamut miktarı on beş milyon beş yüz bin.
Korkunç bir rakam.
on beş milyon beş yüz bin sadece İstanbul Balıkhanesi'nde işlem gören. Bunların yedi buçuk milyonunun üzerinde <coughs> ki henüz bu senenin yavrusu vonoz dedikleri yirmi santim bile olmayan balıklar.
Evet. Kadir Bey, e, süremizin sonuna geldik ama en azından şunu söylemekte fayda var. Yani bu, bu bunca e, tecrübenizi ve deneyiminizi e, paylaştık ve bugüne geldik. E, kısaca da olsa bunu özetledik. Devamı zaten kitapta var sanıyorum.
Evet.
Ama buradaki sorun aslında e, bu ağalık e, sisteminde mi balıkçılıktaki?
Evet. Şimdi ağalık sistemi şöyle. Balıkhanede komisyonculuk yapıp orkinos çiftlikleri olan ve dört milyon, beş milyon, altı milyon dolar değerinde balıkçı tekneleri olan birçok kişi var. Yani üç kişi, beş kişi değil. Bir de Karadeniz sahilinde, Karadeniz sahilimizde değil de artık onunla beraber komşu ülkelerde bile gidip balık unu ve balık yağı fabrikası kuranlar var. Bakın Türkiye'de şimdi bu sene beş santimlik hamsileri avlayamadılar.
Hı hı.
O hamsileri avlayabilmek için gidip karşı tarafa fabrikalar kurdular. Komşu ülkelerden izin alıyorlar para karşılığında, orada avlanıyorlar. Bu balığı bizde tutması yasak, orada serbest. Onları fazla ilgilendirmiyor. Böyle bir çark dönüyor. Fakat şöyle bir şey var. Burada hiç kimsenin sözü geçmiyor. Ne yönetmeliklerin ne kanunların sözü geçiyor. Hiç kimse hiçbir şeyin sözü geçmiyor. Ağların sözü geçiyor. Siz yirmi santimden küçük, yirmi santimden küçük lüferin tutulmasını yasaklıyorsunuz, satılmasını yasaklıyorsunuz. Her gün bu, bu balığın adını değiştiriyorsunuz. Geliyorsunuz diyorsunuz ki kasa lüferi. Kasa lüferi adı altında her gün İstanbul Balıkhanesi'nde binlerce kasa çinekop satılıyor. Bakın ben
Yasal kısıtlamaların ötesinde de e, yapılması gerekenler var sanıyorum, değil mi Kadir Bey? Bundan e, sizin söylediklerinizden bunu anlıyoruz.
yani yönetmelik falan dinlemiyor işte kimse. Hiç kimsenin, devlet bunu yasağa getirmiş, devlet kendisi dinlemiyor.
Evet.
Ben size bir şey söyleyeyim, son söz olarak bir şey söyleyeyim.
Buyurunuz lütfen.
Bakın benim fotoğraflarımda, benim kırk yıldan beri çektiğim fotoğraflarda, bugün balıkçılık yapanların, bunu daha önce de söyledim, bir, bir kez de burada söyleyeyim. Babaları, bugün balıkçılık yapanların, bu ağların babaları iki buçuk üç kilo ağırlığında kofanalar tutuyorlardı. Tolikler tutuyorlardı. Bugünkü balıkçılarımız çinekopun peşindeler. Şimdi en küçük lüfer balığının adı da defne yaprağıdır.
Evet.
Defne yaprağı budur. Bundan alır adını. Ben diyordum ki gelecek yıllarda bu balıkçılar defne yaprağı kadar olan lüferin peşine düşecekler diyordum. Şimdi bakıyorum maalesef gidin pazarlara bakın, bunun kadar lüferler satılıyor. Çinekop değil, defne yaprağı satılıyor bugün pazarlarda.
Evet.
Bu İstanbul Balıkhanesi'nde satılan balık bu. Kasa lüferi adı altında. Deniz bitmiştir. Gerçekten deniz bitmiştir ve geçmiş olsun diyorum.
Peki. Kadir Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, e, gazeteci Kadir Can bizimle birlikteydi. Kitabı e, Balık Ağlara Takıldı'yı konuştuk. Yarın yine aynı saatte İ M C ekranlarında olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.